Yukarı Kızılırmak Havzası'nda Pir Sultan Abdal'ın, Aşık Veysel'in bağlamalarından feyz almış, duman başlı dağlarla çevrili bir şehirde Aşıklar Yatağı'ndayız. Köklü bir geçmişin izlerini taşıyan Sivas'ın tarih ve doğa zengini topraklarında Suşehri ilçesindeyiz. Geçmişinin izleri yarınına karışmış topraklarda, milli mücadelemizde önemli bir kongreye ev sahipliği yapmış Yiğidolar şehrinde olmanın gururundayız. Suşehri, Sivas'ın kuzeydoğusuna, Suşehri Ovası'nın bereketli topraklarında kurulu. 13 mahallesi ve 71 köyü bulunan Suşehri, doğusunda Akıncılar, güneyinde İmranlı, güneybatısında Zara, batısında Koyulhisar, kuzeydoğusunda Şebinkarahisar ilçeleriyle komşu. 950 metre rakımdaki Suşehri, hem Karadeniz hem de İç Anadolu bölgesinin özelliklerini taşıyan bir ilçe. Yeşilırmak'ın bir kolu olan Kelkit Çayı, Sivas şehrine Suşehri'nden giriş yapar. Çayının serin suyu, dağlarının huzuru, toprağının bereketi özlemdir buradan göç etmiş olan Suşehrilerin yüreğinde.
Geçmişi Bakır Çağı'na geri götürülebilen eski bir yerleşim olan Suşehri'nin bugün Kılıçkaya Barajı altında kalmış olan Kayadelen Köyü civarında yapılan kazılar köklü geçmişinin kanıtı. Roma, Bizans, Büyük Selçuklu İmparatorluğu'na ait kalıntılar bu ülkenin kadim geçmişinin kanıtları. Bir dönem Şebinkarahisar'a bağlıyken 1933 yılında Şebinkarahisar ilçe olunca Suşehri de Sivas'a bağlanmıştır. Endires olan eski adı halk dilinde hala kullanılmakta olan Suşehri'nin isminin kaynağı konusunda kesin bir bilgi olmamakla birlikte bölgenin sahip olduğu zengin su kaynakları dolayısıyla bu adı aldığı düşünülmektedir. 3050 metre yüksekliğiyle Köse Dağı, Suşehri'nin ve Sivas'ın en yüksek dağı. İç Anadolu'yla Karadeniz bölgelerinin geçiş noktasında bulunan Suşehri'nin bu konumu ve de Kuzey Anadolu dağlarının deniz etkisini engellemesi dolayısıyla ilçede yazlar kurak geçmekle beraber kış ayları İç Anadolu bölgesinin kışına kıyasla daha ılık geçer. Suşehri'nde belediye teşkilatı 1874 yılında tesis edildi. İlçe belediye binasını görüyoruz. İlçeye adım atar atmaz belediye başkanı Fazlı Yüksel'i makamında ziyaret ettik ve kendisinden ilçesi hakkında bilgi edindik.
İsmim Fazlı Yüksel. Suşehri Belediye Başkanı. 2014 yılı mahalli idareler seçiminde belediye başkanı oldum. İkinci dönemde de halkımızın teveccühüyle bu göreve devam ediyorum. Suşehri'ni şöyle tarif etmek istiyorum. Suşehri doğuyu batıya, kuzeyi güneye bağlayan yolların kesişim noktasında Karadeniz iklimine daha yakın bir yer. Suşehri'nin nüfusu yazın 80 bin ila 100 bin arasında çıkmaktadır. Suşehri'ndeki şu andaki mevcut nüfusumuz 26 bin civarında olup kayıtlardaki nüfusumuz. Suşehri halkımızın geçim kaynağı tarım ve hayvancılığa dayanmakta. Gerçekten hayvancılık çok önemli bir sektör. Tarım çok önemli bir sektör. Suşehri'nde sulamayla ilgili gerçekten büyük ihtiyacımız var sulamaya. Tabii hayvancılık ve tarımla geçim kaynağına iştigal eden vatandaşlarımızın en büyük ihtiyaçlarından bir tanesi Köse Dağı kaynaklı suların baraj yoluyla Suşehri'ne aktarılması. Diğer taraftan Suşehri vadinin abisi konumunda olan bir yer. Suşehri ekonomik olarak bu bölgenin ekonomik başkentidir. Diğer taraftan sağlıkla ilgili yine Suşehri yine vadinin başkenti olan bir yer. Ticaret aynı şekilde, ekonomi aynı şekilde. Diğer taraftan okullaşma oranı konusunda Suşehri yine vadimizin ilçelerinin içerisinde ön sıraya çıkmaktadır. Suşehri tabi doğal güzellikleri de meşhur bir ilçemiz. Biraz önce tarım ve hayvancılıktan, Suşehri'nin ekonomisinden bahsetmişken Suşehri'nin güzelliklerinden de bahsetmek gerekir. Suşehri'nin önünde 64 kilometre kare alanlı Kılıçkaya Barajımız bulunmakta. Kılıçkaya Barajı'nın ana gövdesinden 3-4 kilometre aşağı indiğinizde karşınıza Çamlıgöze Barajı çıkmakta. Çamlıgöze Barajı'nda Türkiye'nin en iyi kafes balıkçılığı yapılan ve somon üretilen bir baraj. Buradaki üretici firmaya da gerçekten Suşehri'ne yaptığı değerden dolayı, verdiği ekonomik değerden dolayı kendisine teşekkür ediyorum.
Tarım ve hayvancılık başlıca geçim kaynağı. Buğday, şeker pancarı, fasulye, patates, kavun, karpuz, çeşitli sebze ve meyveler yetiştirilen başlıca ürünler arasında. İlçenin Günlüce, Akıncı, Arpacı, Eskimeşe gibi güney topraklarında son yıllarda Antep fıstığı yetiştirilmekte. İlçe, ülkemizin alabalık ihtiyacının %10'unu karşılıyor.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ilk olarak Erzurum Kongresi'ne giderken uğrayıp konakladığı Suşehri'ne daha sonra 3 kez daha gelmiş ve bakın burası için ne demiştir. Reis-i Cumhur olmasaydım Yalova'da ya da Suşehri'nde belediye reisi olmak isterdim. Bal Hatun tarafından yaptırılmış olan geç Osmanlı dönemine ait Bal Hatun Camii ilçe merkezinde bulunuyor. Saçaklı çatısı ve Marsilya tipi kiremitle kaplı. Belkıs Hatun Camii olarak da bilinen cami 1700'lü yıllarda Ali Paşa'nın kızı Bal Hatun tarafından yaptırılmış. Cami 1938 yılında yaşanan Erzincan depreminde tamamen yıkılınca 1940 yılında yeniden inşa edilmiş. İçeride hoş bir cemaat var. Hem de çok hoş. Yaz tatiline girmiş olan çocuklar Kur'an-ı Kerim eğitimi alıyorlar. Tarihi Suşehri Belediye Hamamı. Türk kültüründe oldukça önemli bir yere sahiptir hamamlar. Sadece temizlik imandan gelir inanışının bir gereği olarak temizlenmek için değil, sosyalleşmenin de önemli bir aracı olmuştur buralar. Kelkit Çayı üzerinde inşa edilmiş olan Kılıçkaya ve Çamlıgöze barajları mavi bir güzellik katarlar ilçeye. Suşehri'nin nüfusunun artmasında Kılıçkaya Barajı'nın suları altında kalan köylerde yaşayanların ilçeye yerleşmeleri de büyük rol oynar. Ve Hükümet Konağı.
Suşehri Devlet Hastanesi ilçenin şifa merkezi. Köse Süleyman Ziyaret Tepesi her yıl Temmuz ayında bir etkinliğe ev sahipliği yapar. Bir anma etkinliğidir bu. Bu etkinlikte Anadolu Selçukluları ile Moğollar arasında 1243 yılında gerçekleşen Köse Dağı Savaşı'nda şehit düşenler yad edilir. Dağa adını veren Köse Süleyman ise bu savaşta şehit düşmüş olan bir Selçuklu komutanıdır. Etkinlikte şehitler için dua edilir, kurbanlar kesilir. 1700 küsur yıldır devam eden önemli bir gelenektir bu. Şahin Tepesi'nden baktığımızda Suşehri karşımızda. Şanlı Türk bayrağı nasıl da dalgalanıyor çıplak başlı şu sessiz dağların coşkulu rüzgarıyla. İlçe mezarlığında ebedi istirahatgahlarında istirahate çekilmiş olanlara selam verelim. Bunca keşiften sonra şimdiki ziyaretimiz de bu bilge şehrin mutfağına olsun. Kavut, fırın kurusu, ekmek paparası, kete, madımak, kısır, bat, mercimekli aşlık çorbası, lokma, siron, keşkek, yağlaş, Suşehrin sevilen diğer lezzetleri arasında.